İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Kom Şube Müdürlüğü unsurlarının edindiği istihbari bilgi üzerine Türkiye'ye yurt dışından uyuşturucu madde getireceğinden şüphelenilen tır ekiplerce beklendi. Türkiye'ye giriş yapmak üzere Hamzabeyli Gümrük sahasına gelen tır, Hamzabeyli Gümrük Muhafaza Kaçakçılık, İstihbarat Müdürlüğü İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince takip alındı. X-ray kontrolünde belirlenen şüpheli bölgelere narkotik dedektör köpeği Atlas'ın tepki vermesi üzerine tespit edilen bölgede Dorse aracının arka tarafına yapılan aramada yasal yük üzerinde ve arasında siyah mavi renkli çantalar dikkat çekti. Çantalar açıldığında 97 adet şeffaf poşet içerisinde 105,204 gram esrar maddesi yakalandı. Hamzabeyli Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri operasyonu genişleterek uyuşturucuların alıcılarına yönelik araştırmalar kapsamında düzenlenen ikinci operasyonda uyuşturucu maddelerin alıcısı olduğu tespit edilen 3 şüpheli şahıs yakalandı. Ayrıca uyuşturucu maddeler karşılığında ödenmek üzere yaklaşık 35 bin avro para ele geçirildi. Zehir tacirinin cüzdanından sahte basın kartı çıktı. Operasyonda yakalanan şüphelinin üzerinden basın kartı da alındı. Kartın üzerindeki kriminal polis haberleri muhabir ibareleri dikkat çekerken, renk şekil itibariyle aldatmaya yönelik yapıldığı düşünülen kartla ilgili yapılan araştırmalarda kartın sahte olduğu ekipler tarafından tespit edildi. Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında 4 şüpheli adli makamlara sevk edildi.